Pamukova Mekece köyünde ol- olmaktadır. Pamukova biliyorsun Sakarya iline bağlı. Buranın adası yok. Parseli dört yüz yirmi dört. Metrekaresi de iki bin yüz yirmi dört metrekare olan bir yetişkin ayva bahçesi. Hemen yolun dibinde burası. Kadastrol yolu içine kadar gelmektedir. Görüyorsunuz. Burada en güzel yönü arkadaşlar, mükemmel bir suya sahip olup burada dere gibi bir kanal akmaktadır. Burası yaz kış akmaktadır. Herkes sudan yararlanması için görüyorsunuz. Debisi de yüksek, çok yüksek bir debiye sahip. Suyla ilgili herhangi bir sorun asla yok burada. Zaten burada fosep bir e, yer altından su almak için boru vurulduğu zaman bile yaklaşık on beş metre, yirmi metre aşağıdan su, su çıkmaktadır. Yan komşumuz çeşitli sebzeler ekmektedir. Kar, fasulye veya bahçe bitkileri ekmiş, sebzeler ekmiş. Mükemmel bir yere sahip arkadaşlar. Yani burası kaçırılmayacak bir yer diyeyim size. Ana yolun hızlı trenin hemen yanı başında. Hızlı tren buradan iki yüz metre ileriden geçmektedir. İstanbul Ankara olan hızlı tren. Şöyle manzaraya da bakarsanız ya karşıdaki dağlarda görünmektedir zaten. Mükemmel bir yapıya sahip. Burası kaçırılmayacak bir yer diye söyleyebilirim. Fiyatı da uygun tutulmuştur. Kışın, yazın her daim her dakika buraya gelinebilir. Sadece dinlenmek için gelin. İyi de gelir elde edebilir burada. İsterseniz ayva ağaçlarını söküp sebze bitkileri ve karşımızdaki gibi şeftali de dikebilirsiniz. Veya ayvaları daha gençleştirebilirsiniz. Bakımını iyi yaparsanız mükemmel de bir verim elde eder buraya. Burayı asla kaçırmayın diyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka herkese hayırlısıyla.